Malkoçoğlu, derhal malumat ver.
5-6 kişilik bir eşkıya güruhu. Ağaçları devirip yol kesmişler, muhafızları öldürmüşler. Sultanımızı öldürmek üzereyken son anda yetiştik hünkârım.
Hürrem nerede, yaşıyor mu?
Öyle umut ediyorum. Zira ormana doğru kaçtı. Peşinden gittim. Ormanda bir şakiye daha rastlamışlar, takip etmişler. Ancak karanlıkta izini kaybettirmiş.
Ne demek kaybettirmiş? Bali Bey, ailemden bahsediyorsunuz, kaybolamaz. Hepiniz kendinize gelin. Ya bulun ya yok olun. Topunuzu yok ederim. Mihrimah av köşkünde kaldı. Onun emniyetinden emin olmalıyız. Derhal aldırın onu oradan.
Emredersiniz hünkârım.
Hünkârım, eşkıyalardan biri yaşıyor. Lakin ağır yaralı.
Bali Bey, sorguya çekin.
Hünkârım, haberi alır almaz çıktım. Sultanımız kayıp mı hala?
Duyan, bilen, gören yok henüz. Kim nasıl cüret eder buna Pargalı? Benim haremime, sultanıma, evlatlarımın anasına kim reva görür bu hakareti?
Eşkıya yolu kesmiş diye duydum. Yoksa başka bir şey mi var?
Bilmiyorum. Şu an tek istediğim şey Hürrem'in bulunması.
Hünkârım, paşam. Yaralı Şaki'yi konuşturdum, sonunda söyledi.
Ne dedi o hain?
Ferhat isminde biri tutmuş onları. Memleketi Afyon. Lakabı Yolsuz Ferhat. Tek bildiği bu. Hünkârım bütün ormana, her taşın altına, her çalının ardına bakıldı. Lakin sultanımız yok.
Yakında bir dere var. Korkarım ki bu zalimler sultanımızı öldürüp
O yaşıyor Pargalı. Nefesini duyuyorum. Kokusunu alıyorum. Kalbi atıyor hala.
Üşüyorum. Çok çok karanlık, korkuyorum. Bana bir ışık yolla Süleyman. Yapayalnız kimsesiz gidiyorum ölüme. Yolumu aydınlat. Beni koruyamadın. Bak, beni öldürdüler. Ama evlatlarımı koru. Süleyman. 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 Süleyman.
Hürrem.
Neyse ki bu belayı da bertaraf ettik paşam. Allah sultanımıza uzun ömürler versin.
Amin.
Vallahi de geldi.
Bismillah.
Derhal hekim çağırın.
Galiba.
Dokuz canlı mübarek. Yine geldi.
Süleyman. Neredeyim ben?
Yanımdasın, evindesin.
Beni ölümün elinden aldın. Süleyman, duydun beni.
Anne.
Evet. Oğlum. Selim.
Anne.
Beyazıt. Sizi bir daha görmeyeceğimi sanmıştım. Ama buradasınız. Çok özledim sizleri.
Biz de seni özledik anne. Anne, anne. Hasta olmuşsun.
Ha, mühim değil. İyi olacağım. Mihrimah? O nerede Gülah? Kızım nerede?
Telaş etmeyin sultanım. Çok çok iyi. Sümbül Ağa getirmeye gitti. Birazdan gelir.
İyi. Beyazıt gel. Gel buraya.
Vallahi çok korkuttunuz bizi. Öyle şeyler duyduk ki. Kuruduk kaldık. Yokluğunuzda cehenneme döndü bu saray.
Selim. Ya.
Gel.
Anne,
Ay parçam benim.
neden yatıyorsun?
Biraz hasta oldum. Ama telaş etme. İyi olacağım.
Mihrimah geldi mi? Geldim abim.
Gelin bakayım. Yaklaşın bana. <laughs> Aa, dikkat.
Allah saadetinizi bozmasın sultanım.
Amin. Amin. Validem,
Geçmiş olsun Hürrem, nasıl oldun?
sizi gördüm daha iyi oldum. Validem, beni siz çağırmışsınız saraya. Haber gelince hemen yola çıktım. Ama eşkıya.
Seni düşündüğümden değil. Torunlarım bir hayli üzgündü. Kıyamadım onlara.
Neyse ki artık döndüm. Üzülmezler.
Buraya tekrar gelmiş olman hakkındaki kararımı değiştirmez Hürrem. İyileşince tekrar sürgün edileceksin.
Hayır, sürgün yok. Hünkârımız beni yollamaz artık. Burada, kendi evimde, sabırla o muhteşem nikah gününü bekleyeceğim.
Hasta yatağında bile düşündüğün şeye bak. Ben yaşadığım sürece o nikah gerçekleşmeyecek Hürrem. Zira aslanımın da böyle bir niyeti yok. Olamaz da. Boş hayallerle kendini kandırma.
Bu yüzden mi o kadar korkuyorsunuz?
Geçmiş olsun Hürrem.
Sağ olun sultan.
Nasılsın şimdi?
Biraz ağrım var ama iyiyim.
Geçmiş olsun.
Geçecek sultanım, geçecek. Bana bu zulmü reva görenler misliyle çekecek cezasını. Onlar yok edildikçe ben hızla iyileşip güçleneceğim.
Halacığım seni çok özlemiştim.
Ben de. Ben de çok özledim.
Yine kardeşlerimden ayrılmak istemiyorum. Ne olur hala. Burada kalalım hep, gitmeyelim.
Hürrem, sen gebe olduğumu bilmiyorsun. Müjdemi seninle paylaşmak isterim.
Hı. Allah tamamına erdirsin. Çok sevindim.
Amin.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Rahatsız olma. Yat sen. Nedir durum?
Hünkârım, bir hayli darp edilmiş. Beli de hasar görmüş. Biz tedaviye başladık lakin bir iki hafta istirahat etmesi lazım.
Ne lazımsa yapın. Geçmiş olsun. Uyu sen, dinlen.
Süleyman. Akşam saraydan geldiler. Evlatlarımı görmeme izin vermiş validemiz. Ben sen izin verdin sandım.
Haberim olsa mani olurdum.
Belki de bu yüzden haber verilmedi.
Ne demek bu?
Gecenin bir vakti çağrılmam manidar değil mi? Gündüzler torbaya mı girdi? Düşmanlarımız bir oyun oynadı belli ki.
Kim bu düşmana Hürrem? Hı? Validem mi? İbrahim mi? Onlar mı öldürmek istedi seni?
Bu ihtimaller nereden geliyor senin aklına? Neyle itham ettiğinin farkında mısın?
Süleyman kızma. Ne olur. Asabım çok bozuk. Aklıma her şey geliyor. Önce atım öldürüldü. Sonra en sadık olan cariyem. Hiç suçum yokken sürgün edildim. Aşkıma, evlatlarıma hasret kaldım. Bu son yaşadığım ise kabus gibiydi.
Sultanım beni çağırmışsınız.
Esma bu kadar yeter. Kaldırın şunu, sen çocukların yanına git.
Afiyet olsun sultanım.
Daye Hatun. Sana nasıl teşekkür etsem az. Dile benden ne dilersen.
Sultanım, neden bana teşekkür ediyorsunuz anlamadım.
O gece Bali Bey'i sen yollamışsın.
Hayır. Valide Sultanımızın emriyle...
Boşuna yorma kendini. Validemiz böyle bir emre vermez. Sen kurtardın beni.
Sultanım, rica ediyorum beni bu mevzuların dışında tutun. Ben sadece vazifemle meşgul olmak isterim. Zira benim için haremin dirliği ve düzeni esastır.
Daye Hatun. Az kaldı. Haremin dirliği ve düzeni ben sağlayacağım. O gün geldiğinde seni de yanımda görmek isterim. Nigar evlenecek mi?
Kendi ağzıyla söyledi. Doğruymuş.
Hay Allah. Ne oldu birden?
Kendisi istemiş. Öyle dedi.
Damat kimmiş? Belli mi?
Bir şey demedi sultanım.
Neyse. Hayırlısı olsun.
Siz beni neden çağırdınız sultanım?
Gördün. Düşmanlarım beni yok etmek için pusuda bekliyor. Gözünü kulağını dört aç Gülah. En güvendiğin cariyeleri, ağaları, baltacıları bir araya getirmelisin. Yani bana ölümüne bağlı. Sadakat içinde hizmet edecek bir takım kurmanı istiyorum. Bir tek sana güveniyorum.
Bana verdiğiniz bu yüce vazifeyi anladım. Gurur duydum sultanım. Lakin bu çok zor ve uzun sürer.
Benim acelem yok. Her şeyi usulüme göre yap. Zira bize büyük bir savaş bekliyor. Ya kazanacağız ya hep birlikte öleceğiz.
Öyle söylemeyin sultanım. Vallahi korkuyorum. Allah muhafaza.
Gülah, sen değil, düşmanlarım korksun.